Merhaba, Evimizde Tarih 139. bölümle yine karşınızdayız. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Öğretmenler, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. Mustafa Kemal Atatürk. Evet sevgili hocam, Öğretmenler Günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ben de senin öğretmen günler gününü kutluyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok anlamlı bir gün.
Evet.
Yılda bir kez de olsun anılmak, hatırlanmak gerçekten güzel.
Kutluyorum. Evet.
Her ne kadar emekli olsam da.
Evet, sen <laughs> emekli bir öğretmen olmakla beraber tabii ki öğretmenlik hayat boyu devam ediyor.
Evet, kesinlikle.
Yani ben bizzat tabii ki şahit olduğum için söylüyorum.
Şahit oluyorsun. <laughs>
<laughs> Her zaman öğretmenlik yapıyorsun yani emekli olsan da.
Değil mi?
Dolayısıyla esas olan o hissi hissetmek, yani o duyguyu hissetmek.
Aslında mesleğimiz ruhumuza yansıyor.
Evet, tabii.
Gerçekten de ruhuna yansıyan ve bu işi hakkıyla yapan öğretmenlerin hiçbir zaman hakkı ödenmez. Bunu her zaman da söylüyoruz, dile getiriyoruz.
Kesinlikle öyle. Çünkü her insan öğretmenlik yapamaz. Yani bir kere o önemli.
Evet.
Sabır lazım, birikim lazım, tabii ki özveri lazım ve yaptığı işten de büyük bir keyif alması lazım.
Evet.
Yani yeni nesiller yetiştirmek, işte Atatürk'ün de söylediği gibi son derece önemli. Aslında gençler ülkenin geleceği.
Hı hı.
Bunların ülkenin geleceğine yatırım yapmak, onları en iyi şekilde eğitmek ve ülkelerine yararlı olacak birer vatandaşlar olarak yetiştirmek tabii ki son derece önemli. Bunu öğretmenler yapıyor. İşte o yüzden son derece saygı duyulması gereken bir meslek tabii ki.
Evet. Bir meslek. Katılıyorum. Atatürk'ün bununla ilgili de sözleri de var. Yani Cumhurbaşkanı dahi olsanız siz bir öğretmenin karşısında onun öğretmen olduğunu unutmayın diyor.
Tabii, tabii.
Peki 24 Kasım tarihi niçin seçilmiş Öğretmenler Günü için ülkemizde?
Şöyle, şimdi biliyorsun 1928 yılında bir harf inkılabı yapıldı.
Hı hı.
Şimdi o çerçevede de bu inkılabın yani 1 Kasım 1928'de bu kanun çıktı.
Evet.
Ama öncesinde ve sonrasında Atatürk'ün aslında ülke genelinde dolaşarak bu yeni harfleri tanıtma seferberliği yaptığını biliyoruz yani.
Seferberliği var. Atatürk elinde kara tahta,
Hı.
çok önemli belli başlı şehirleri geziyor. Keşke gezebilse, Anadolu'nun her yerine ulaşacak aslında ama o günün koşullarına göre belirli başlı yerlere gidebiliyor.
Evet, evet. Birçok yere gidiyor.
Orada köy meydanında, köy kahvesinde, çeşme başında tahtayı, kara tahtayı koyuyor. Hatta onunla ilgili bir fotoğraf da vardır. Eline alıyor tebeşiri ve harfleri tek tek yazıyor, anlatıyor ve harf inkılabının da amacını anlatıyor. Bu çok önemli bir gelişme.
Tabii. Yani bu şekilde millete öğretmenlik yapmış oluyor aslında.
Evet.
Tabii aynı dönemde bu yeni harflerin genç yaşta herkese öğretilebilmesi için bir de millet mektepleri açılmıştı.
Hı hı. Evet.
Burada herkese hitap ediyor.
Yani 7'den 70'e bütün çocuklar bir bakıyorsunuz, şimdi bu konuları ben de çok anlattığım için <laughs> Vahdet'i konuşturmayacağım galiba.
Yani 70'e kadar, evet.
<laughs>
Evet, şimdi öğretmen olarak tabii ki gayet bunları biliyorsun sen de.
Evet. İşte şu anda emekli de olsam öğretmen ruhum ortaya çıktı.
<laughs> Evet.
7'den 70'e bir bakıyorsunuz aynı sırada torun, babaanne, dede, anneanne yeni harfleri öğrenmek için millet mekteplerinin yolunu tutmuş, oturmuşlar. Birlikte hem okulda öğreniyorlar hem eve gidince birlikte ders çalışıyorlar. Millet mekteplerinin özü buydu aslında.
Ha, şimdi dolayısıyla işte Atatürk milletine öğretmenlik yaptığı için o yılın 24 Kasım'ında daha doğrusu aslında 11 Kasım'da Bakanlar Kurulu Atatürk'e baş öğretmen ünvanı verdi. Ve 24 Kasım'da da Atatürk bu ünvanı kabul etti. Baş öğretmen nitelemesini kabul etti.
Evet. Hı hı.
Ve böylece de işte milletine baş öğretmenlik yapan bir lider.
Lider.
Tabii birçok alanda olduğu gibi bu anlamda da öğretmenlik anlamında da milletine, toplumuna yol gösteren bir kişi. Sonraki dönemde Öğretmenler Günü'nü 24 Kasım olarak kabul edilmesinin sebebi bu. Aslında mesela dünyada 6 Ekim, bazı ülkelerde 6 Ekim veya farklı günlerde kutlayan ülkeler de var.
Kutlanabiliyor.
Ama bizde 24 Kasım çok özel bir gün işte. Atatürk'ün baş öğretmenliği kabul etmesi ve aslında 1981 yılında da bununla ilgili bir yasa çıkıyor.
Şimdi ben aslında şunu hatırlatmak istiyorum. Benim çocukluğum döneminde, lise dönemimde de böyle bir gün biz kutlamıyorduk. Üniversite yıllarıma geçtiğimde böyle bir günün kutlandığı bilgisi bize de ulaştı.
Evet, baş.
Ondan bahsedelim. Kanun kaç yılında?
Şimdi mesela evet 1981 tam da Atatürk'ün doğumunun tabii ki 100. yıl dönümü.
Çok güzel.
Yani dolayısıyla bu vesileyle mesela bununla ilgili bir kanun çıkarılmış ve aslında bir de kutlama yönetmeliği hazırlanmış.
Evet.
Şimdi bu anlamda mesela deniyor ki belirli maddelerine değinmekte yarar var. En büyük öğretmen Atatürk'ün millet mektepleri baş öğretmenliğini kabul buyurdukları tarih olan 24 Kasım günü her yıl Öğretmenler Günü olarak kutlanır. Mesela bu kararlaştırılmış. Şimdi bu yönetmelikte ayrıca bu Öğretmenler Günü olarak kutlanmasının 24 Kasım'ın amacı da vurgulanmış. Bu kapsamda da deniyor ki bu yönetmeliğin amacı öğretmenler arasında sevgi ve saygı bağlarını kuvvetlendirmek, Atatürk ilkelerine ve inkılaplarına bağlı, kaderde, kıvançta ve tasada ortak olup mesleğe ömür vererek emekli olmuş öğretmenlerin hizmetlerinin unutulmayacağı duygusunu vermek, Ölümsüz Başöğretmen Büyük Atatürk'ü ve ebediyete göçmüş bulunan öğretmenleri anmak, mesleğe yeni giren genç öğretmenlerde mesleklerinin yüceliği bilincini uyandırmak, böylece meslek dayanışmasını ve öğretmenliğin saygınlığını güçlendirmektir.
Evet.
Bu amaçla yapılmış ve tabii ki her 24 Kasım'da bu törenler yapılırken bir takım kurallar da getiriliyor. Mesela şimdi Öğretmenler Günü nedeniyle Milli Eğitim Bakanlığı merkezinde, illerde ve ilçelerde kutlama komitelerince düzenlenen programlara göre törenler yapılır.
Evet.
Ayrıca öğretmen yetiştiren kurumlarda da bazı özel törenler düzenlenir. Bunun gibi tabii ki kutlamadan nasıl yapılacağı ile ilgili uzun bir şey var, uzun bir anlatım var. Ama ana fikri bu. Dolayısıyla sen de bu törenlere katılmışsındır aslında, değil mi? <laughs> Yani.
Tabii ki <laughs> ben öğretmenliğim boyunca belirli günler ve haftalarda ilçe bazında yapılan çalışmalarda genelde hem programı hazırlayıp hem de sunuculuğunu da yaptım. Hatta Öğretmenler Günü, 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlamalarında da ya iki kez ya üç kez programı hazırlayıp sunuculuk yapmıştım. Ve bu sunuculuk benim şu anlamda çok hoşuma gitmişti. Yeni öğretmen adaylarına yemin ettirmiştik.
Değil mi? Evet.
Bu beni çok duygulandırdı, çok mutlu etti. Yani mesleğe yeni adımını atmış olan öğretmenlere orada törende yemin ettirmek gerçekten çok duygusal anların yaşanmasına neden oluyor ki hatta ve hatta bu törenlerden bir tanesinde de benim öğrencim öğretmen olmuştu. Ona andını da ben içtirmiştim. İstersen yeri gelmişken öğretmen andını okuyayım.
Bir öğretmen andını evet bu vesileyle hatırlamakta yarar var yani.
Ne kadar değerli olduğunu da göreceksiniz bu andın. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, Atatürk İnkılap ve ilkelerine, anayasada ifadesini bulan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını tarafsızlık ve eşitlik ilkelerine bağlı olarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime, bütün görevlerimi Türk milli eğitiminin amaç ve temel ilkelerine uygun olarak yapacağıma, öğrencilerimi bu doğrultuda yetiştireceğime namusum ve şerefim üzerine and içerim. Bu andı törende okurken o kadar hazırlık yapmama rağmen elim ayağım titremişti. Heyecandan ve mutluluktan. İnsan gerçekten böyle bir anı yaşamaktan da gurur duyuyor. Onu da söylemiş olayım.
Evet, yani şimdi öğretmenlerin bu şekilde değer verilmesi önemli.
Evet.
Tabii ki bizim toplumumuzda aslında Öğretmenler Günü olmadan da zaten geleneksel olarak hep öğretmenlere bir değer verilmiştir.
Değer verilmiştir.
Ama bu şekilde özel bir günde hatırlanması tabii ki daha da önemli.
Hı hı. Kıymetli, evet.
Dolayısıyla her 24 Kasım'da bu gelenek yerine getiriliyor.
Aslında ben buradan şimdi şuraya da bir geçiş yapmak istiyorum. Şimdi Atatürk, yani zaten merkezde Atatürk var.
Evet.
Yani onun baş öğretmen olması ve eğitime ve öğretmenlere vermiş olduğu önemin bir göstergesi olarak da milli mücadele yıllarında, yani savaş ortamında bir Maarif Kongresi toplaması ve öğretmenleri Ankara'ya getirmesi. Şimdi bu da son derece önemli.
Evet. Ankara'dan top sesleri duyuluyor. Yunanlılar yani Ankara'ya yaklaşmış.
Duyulurken evet. Kütahya Eskişehir Savaşları, evet.
Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında ama Atatürk ne yapıyor?
Savaşları.
Eğitim Kongresi'ni topluyor.
Evet. Ve öğretmenlere yönelik bir konuşması da var orada.
Evet.
Yani şimdi 10 Temmuz mesela 1921'de Yunanlar askeri harekat başladılar. İşte Kütahya Eskişehir Savaşları. Hemen 5 gün sonra Atatürk de Ankara'da Öğretmenler Kongresi toplarken aslında şu mesajı da veriyor. Bizim hep cephede, hem cephede savaşan silahlı bir ordumuz var ama bir de burada bir maarif ordumuz var.
Değil mi?
Onu da unutmayın şeklinde önemli olduğunu.
Eğitimin ne kadar önemli olduğunu bu Maarif Kongresi'nin toplandığı tarih gösteriyor.
Tabii 15 Temmuz 1921.
Evet.
Şimdi burada yapmış olduğu konuşmaya da bir değinmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü değerlidir bu konuşmada. Şimdi diyor ki öğretmenlere yönelik olarak, biraz uzun ama hepsini okumak istiyorum çünkü önemli.
Tamam.
Bugün Ankara, Milli Türkiye'nin milli maarifini kuracak Türkiye Muallime ve Muallimler Kongresi'nin toplanmasına da sahne olmakla iftihar duymaktadır. Tabii muallime ve muallim işte kadın öğretmen ve erkek öğretmen.
Evet.
Burada kadın öğretmenleri öne almış. O da <laughs> güzel. <laughs>
Ben bir parantez açıp şunu diyeceğim.
Evet.
Benim rahmetli dedem bana hep derdi ki çocukluğumdan beri, yani daha öğretmen olacağım hiç belli değil. Derdi ki benim kızım muallime olacak.
Evet.
Benim dedem bunu ben de hakikaten görmüştü.
<laughs>
Yani belki eğitimdeki başarımdan dolayı ya da gönlünde benim öğretmen olmam geçiyordu.
İleriyi görmüş demek ki. Evet.
Bunu bana hep söylerdi. O da beni etkiler.
Veya sen belki bir takım böyle yaptığın hareketlerle bir öğretmenlik nosyonu ortaya koyuyordun belki.
Bilmiyorum, dedem bana bunu söylemişti.
<laughs> O da olabilir.
Evet.
Sonra devam edelim. Şimdi diyor ki asırların yüklemiş olduğu derin idari ihmallerin devlet bünyesinde meydana getirdiği yaraları tedavi için sarf edilecek gayretlerin en büyüğünü hiç şüphesiz irfan yolunda bol bol harcamalıyız. Gerçi bugün maddi ve manevi kaynaklarımızı milli hudutlarımız dahilindeki memleketimizde işgalci bir halde bulunan düşmanlara karşı kullanmak mecburiyetindeyiz. Memleket irfanı için tahsis edilebilen şey müstakbel marifimize dayanak teşkil edecek bir temel kurmaya kafi değildir. Ancak vasi ve kafi şerait ve vesayete malik oluncaya kadar geçecek harp ortamında dahi kemali dikkat ve itina ile işlenerek Düzelmiş bir milli terbiye programı vücuda getirmeye ve mevcut maarif teşkilatımızı bugünden semereli bir faaliyetle çalıştırarak esasları hazırlamaya mesai sarf etmeliyiz. Şimdiye kadar takip olunan tahsil ve terbiye usullerinin milletimizin tarihi gerilemesinde en mühim bir amil olduğu kanaatindeyim. Onun için bir milli terbiye programından bahsederken eski devrin hurafelerinden ve evsaf-ı fıtriyemizle hiç de münasebeti olmayan yabancı fikirlerden, şarktan ve garptan gelen bir cümle tesirlerden tamamen uzak, seciye-i milliye ve tarihimizle mütenasip bir kültür kastediyorum. Çünkü milli davamızın tam olarak gelişmesi ancak böyle bir kültür ile temin edilebilir. Lalettayin bir ecnebi kültürü şimdiye kadar takip olunan yabancı kültürlerin yıkıcı neticelerini tekrar ettirebilir.
Bu kadar özüne inerek zararlarını ve yapabileceğimiz eğitim politikamızın sinyallerini çok güzel veriyor.
Tabii. O dönemde belirlemiş aslında ipuçları, yani sonrasındaki savaş bittikten sonraki dönemde eğitim politikası ne olacak, kültür politikası ne olacak, net bir şekilde burada ortaya koyuyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve tabii ki gerek doğudan gelsin gerek batıdan gelsin zararlı bir ecnebi kültürü de kabul edilmeyeceğini özellikle vurguluyor yani.
Hı hı. Yani çok özgün bir eğitim sistemimizin olmasından bahsediyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten burada da tekrar izah ettiriyor. Kültür zeminle mütenasiptir. O zemin milletin seciyesidir.
Yani karakteridir, evet.
Evet. Yani millet neyi istiyorsa, milletin karakterine uygun politikalar neyse onu uygulamamız gerektiğini vurguluyor.
Vurguluyor.
Çocuklarımız ve gençlerimiz yetiştirilirken onlara bilhassa mevcudiyetiyle, hakkı ile, birliği ile taarruz eden bütün yabancı unsurlarla mücadele lüzumu ve efkar milliyeyi her mukabil fikre karşı şiddetle ve fedakarane müdafaa zarureti telkin edilmelidir. Yeni neslin bütün ruhu kuvvetlerinden bu evsaf ve kabiliyetin zerki mühimdir. İşte biz bu kongremizden yalnız çizilmiş eski yollarda alelade yürümenin tarzı hakkında görüş alışverişi yapmayı değil, belki ileri sürdüğüm şartlara haiz yeni bir sanat ve marifet yolu bulup millete göstermek ve o yolda yeni nesli yürütmek için rehber olmak gibi mukadder bir hizmet bekliyoruz. Şimdi bu işte 1921 şartları içinde Atatürk'ün geleceğe yönelik bir projeksiyon yapması ve eğitim ve kültür politikalarını belirlemesi ve sonrasında da zaten buna uygun politikalar uygulaması son derece önemli ve bunu savaş ortamında yapıyor ve kimlerin karşısında yapıyor?
Hı hı. Gerçekleştiriyor.
Öğretmenlerin.
Evet.
Çünkü savaş kazanıldıktan sonra da öğretmenlere ciddi bir ihtiyaç duyulacak.
Hı hı.
İşte yeni nesli onlar yetiştirecek.
Evet.
Dolayısıyla aslında Atatürk'ün öğretmenlerle ilgili birçok önemli sözleri var.
Sözü var.
Onlara da bir değinebiliriz tabii ki.
Ben onları hazırladım. Buradan onları okumak isterim. Hatta bu okuyacağım ilk Atatürk'ün sözü de bizim Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi'nin girişinde hemen girdiğiniz gibi duvarda yazıyor.
Evet. Duvara.
Ve ben 4 yıl boyunca lisans eğitim boyunca her gün işte yukarı çıkarken ve aşağı inerken bu sözü okumuşumdur. Çünkü bizim Atatürk Eğitim Fakültesi öğretmen yetiştiren bir fakülte. Onun için bu söz de gerçekten çok çok içeriğe uygun bir söz, anlamlı bir söz. Öğretmenler dünyanın her tarafında insan topluluğunun en fedakar ve muhterem unsurlarıdır. Yani madem bizim fakültemizde öğretmen yetiştiriliyor, Atatürk'ün bu sözünü de hiçbir zaman unutmayalım diye en görünen yere Atatürk köşesi olarak yapılmıştı.
Evet.
Başka sözler de var, onları da okuyayım. Öğretmenler yeni nesli, Cumhuriyet'in fedakar öğretmen ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Gerçekten de yeni nesil öğretmenlerin eseridir. Ama yeni öğrenciler yetiştirebilmek için de öncelikli olarak öğretmenlere o şevki de vermek, onların ülkeyi nasıl eğitim konusunda kalkındırabileceklerini anlatma görevini de savaş devam ederken Mustafa Kemal Atatürk Maarif Kongresi'nde bunu çok güzel dile getiriyor.
Muhakkak. Evet.
Yani şunu demiyor Atatürk, ya savaş bitsin diğer işleri sonra yaparız, bunu demiyor.
Evet.
O kadar öngörülü bir insan ki bu kongreyi o dönemde savaş devam ederken toplamış olması bile savaşı kazanabileceğimizi, yani kazanacağımıza olan inancını da açık olarak bize gösteriyor.
Tabii kesinlikle.
Diğer bir söz, öğretmenler, erkek ve kız çocuklarımızın aynı suretle bütün tahsil derecelerindeki talim ve terbiyelerinin pratik olması mühimdir. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet henüz bir millet adını alma yeteneğini kazanamamıştır. Hepsi ne kadar önemli, nasıl özünü vurguluyor.
Evet. Anlamlı. Evet.
Öğretmenler her fırsattan istifade ederek halka koşmalı, halk ile beraber olmalı ve halk öğretmenin çocuğa yalnız alfabe okutur bir varlıktan ibaret olmayacağını anlamalıdır.
Unutmayınız ki Cumhurbaşkanı bile sınıfta öğretmenden sonra gelir.
Ne kadar değerli bir söz değil mi?
Yani.
Nitekim mesela zaman zaman okulları ziyaret ettiğini biliyoruz.
Hı hı.
Orada mesela öğretmen sınıfa girdiği zaman Atatürk haliyle kendi kürsüsünü Atatürk'e bırakmak istiyor.
Bırakmak istiyor.
O da hayır diyor. Buranın sahibi sensin.
Değil mi?
Dolayısıyla kürsünde otur ve dersini anlatmaya devam et şeklinde.
Ne kadar hoşgörülü, ne kadar engin yürekli bir insan.
Tabii. Evet.
Allah rahmet eylesin. Öğretmen bir kandile benzer, kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Ordularımızın kazandığı zafer sizin eğitim ordularınız için yol açtı. Gerçek zaferi siz öğretmenler kazanacaksınız. Bunu başaracağınızdan kuşkum yoktur. Sarsılmaz bir inançla ben ve arkadaşlarım sizi gözeteceğiz. Sizin karşılaştığınız tüm engelleri kıracağız. Son bir tane daha okumak istiyorum. Bir topluluk ulus olmak için mutlaka eğiticilere, öğretmenlere muhtaçtır. Onlardır ki toplumu gerçek bir ulus haline getirirler.
Evet, çok değerli ifadeler. Hepsi birbirinden değerli ifadeler. Zaten böyle olduğu içindir ki o Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki o coşkuyu, kalkınma hamlelerini, eğitim seferberliğini hepsini bir arada yaşandığını görüyoruz. Bunlar arasında tabii ki öğretmenlere özel bir değer verdiğini de biliyoruz Atatürk'ün. Ve netice itibariyle onun baş öğretmen olarak kabul edildiği 24 Kasım tarihi de bugün Öğretmenler Günü olarak, kutsal bir günü olarak kutlanıyor.
Hı hı.
Ben tekrardan Öğretmenler Günü'nü kutluyorum bütün öğretmenlerin.
Evet, ben de bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bir başka sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.